Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ertuğrul ikiye devam ediyoruz. Yanımda kimse yok. Neyse. O iki tane şey güçlendirebiliyor. Çok iyi oldu. Boom. Daha hızlı gidiyor aslında araba. Fark ettiniz mi? Ben çok fark edemedim ama. Ben biraz fark ettim ama çok fark edemedim. Lan. Bütün zırh parçalandı. Şöyle. Ekstra gücü harcayalım. Lan. Arabanın on bir mermisi var. Silahın. Ne arabanın arabanın ya. Lan. Silah kırıldı ama hala çalışıyor. Yukarı bakarken aşağı ateş ediyor. Böyle bir özelliği var mıydı lan silahın? Çok mantıksız olmuş. Arkadaşlar elli aboneler sonra Poppy Playtime Chapter üç artık gelmiyor. Çünkü ee, on sekiz yaştan ben büyük değilim. E, alt tarafı on bir yaşına gireceğim. Bu yüzden e, aile ebeveynlerim kızdı. Bu yüzden Chapter ikiye devam edeceğiz ama Chapter üç çekmeyeceğim. Arkadaşlar lütfen e, beni yüz abone yapın. Hedefimiz yüz abone. Ve e, bir iki kişi e, abonelikten çıkmış galiba. otuz aboneydim, yirmi dokuz olmuşum. Ama olsun arkadaşlar. Önemli olan benim size eğlendirmem. Ama yine de atabildiğiniz kadar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, zaten e, abone ol butonu tamamen ücretsiz. E, like atabilirsiniz. Like atmak zaten normalde de ücretsiz. E, ve zil tuşunu açarsanız da çektiğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şu an rekoru geçmişiz. Bir tane daha arttırıyorum. Uy, çok güzel uçtum. Uy. Ne olur şuraya, ne olur şuraya gidelim. Hayır, hadi. Yes, geçtim. <laughs> Hem de çok komik geçtim. Lan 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 lan. Lan. Neyse bir durayım, zaten arabayı fulleyeceğiz ya, belki yeter.
Çok yavaş. seksen bir liramız vardı, gördüm. Ve seksen bir bin liramız var ve arabayı fullledik. Lan yüz on lira daha, yüz on bin lira daha biriktirmem lazımmış. Hadi. Hadi. Turbo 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 turbo. Turbo max gücü. Allah, arabanın önü yamuldu. Allah. Hayır. Silah mermisi bitene kadar yap, yarışacağım. Yarışacağım diyorum. Bitirmeyeceğim. Arkadaşlar burada burada havanın derecesi otuzdan daha yüksek neredeyse. O kadar fazla yüksek ki hava ısısı. Şu an otururken bile terliyorum yani. Ee, şöyle bir taklayla yukarı çıktım. Tam ya, yeter artık. Ya da geçebilir miyim acaba? Arabayı alabilir miyim arabayı maxlamadan? Benzinimin daha yarısı duruyor, yarısından çok neredeyse. Belki alabilirim bir bekleyin arkadaşlar. İlk defa arabayı fullemeden gidip şey alacağız. Ee, arabayı alacağız galiba. İlk defa. Tam arabayı fullemeden. Hadi. Benzinim de aynı yol gibi kaldı. Yol ne kadarsa benzinim de o kadar kaldı. Tam yetecek gibi düşünüyorum ama yetmeyecek gibi de olabilir. Aga yetiyor. Yetiyor. En azından rekoru geçtik arkadaşlar. Evet. Hadi. Hadi. Hadi ucundayız. Lan geldik. Vallahi geldik arabayı fullemeden. Arabayı fullemeden geldik arkadaşlar. Arabayı ilk defa fullemeden geldik. Mini minnacık daha ilerliyoruz ve yeni polis arabamızı alıyoruz ve reklam geliyor. Oha, yüz altmış iki K var. Ee, he normalde yüz altmış iki ama bu kısaltılmış olanmış. Sadelendirmek için. Tamam. Yeni arabamız. Hiçbir şeye yetmiyor. Sadece buna yetiyor. Lan araba çok yavaş ya. Bu ne? Allah'ım bu ne? Lan bu araba ne?
Aga. Araba çok yavaş. Ve ilk yolun çeyreğine geldik. Tam çeyreği ama. yüz doksan üç. Hmm. Benzin alalım, benzin. İstinak bir. Kuku. İlk yeni arabayı aldık. Arkadaşlar dediğim gibi hedefimiz yüz abone. Ee, yüz abone olursak beni çok sevinirsiniz dediğim gibi. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu arada e, ablamla çektiğimiz videoya like, abone gelirse e, ablamla tekrar video çekeceğimi söylemiştim. Çok abone, çok like gelmiş. Yani o zaman on beş aboneydim ama şimdi yirmi dokuz aboneyim. E, o e, şey e, Roblox videomuzda ablamla çektiğimizde bir de galiba e, on iki like gelmiş arkadaşlar. Ablamla çektiğimiz videoya. Lan alamıyorum. Gerçek paralıymış. Paket. Bunu alabiliyor muyum? Bunu da alamıyorum. Bunu Bunu da alamıyorum. Tamam tamam ya. Ve turboya biriktirmiştim arkadaşlar. Bir bakalım. Uy, turbo çok hızlı. Ha. Turbo çok hızlıymış. Arkadaşlar ben Brawl Stars'a girince şaşıracaksınız. Çünkü bir tane karakter açtım. Efsanevi değil ama. Efsanevi dersem çünkü hemen bulursunuz. Draco Draco dersiniz. Lan çık lan artık. Sen nasıl bir arabasın?
Neyse arkadaşlar, şimdi sıradaki konumuza geçelim Brawl Stars'a. Arkadaşlar geldim. Tekrar canım çekti çünkü daha yeni internet açtım. Hemen bir girelim. Bakın Brock'u açtım. Tahmin edememişsinizdir bence. Ya da etmişler de olabilir. Kutudan çıktı ve arkadaşlar hani ben en son e, beş yüz tane krediye al almaya çalışıyordum ya. Aldım. Hatta onu geçtim bakın. Ben video dışı bayağı bir kasıldım. Ve hala arkadaşlarımız bayağı. Buradaki en yüksek kupalı Hamza Mera. En son onunla video çekmiştim. İlk defa video çekmiştim Hamza Mera'yla. Ee, Hero zaten onun kardeşi. sekiz bitle Yiğit arkadaşlar. Yiğit'in kanalına da abone olmayı unutmayın. İsmi Yiğit'in Oyunları. Yumuşak G koymayı unutmuş. Ee, ona da abone olursanız. Şimdiden teşekkürler. Bana da abone olun arkadaşlar. Lütfen. Ee, şu an iki tane var. Neden bu üç yüz doksan, üç yüz, dört yüz lira, bu da neredeyse şey üç yüz lira. Acaba neden? Neyse. Çift hesaplaşmaya giriyorum arkadaşlar. Ama ekran ters dönmüş. Ben de diyorum neden ters döndü ekran. O iki tane Brock var. İki tane Brock çok iyi olur. Ama benim seviyem bir. İşte o kötü. Yükseltmiyorum çünkü Draco'yu e, hem karakter çıkma olasılığı artıyor. Hem de Draco'yu güçlendireceğim. Tam buradan bile menzil yetiyor. Ne kadar uzundan vuruyor. Tek yerim. Aa, öldüm. Tek yerim dedim, iki yedim. Arkadaşlar bu arada ee, ya ne diyeceğimi unuttum ya. Bu nasıl bir beyin? Gel lan buraya bir. Lan lan lan. Çok güçlü. Helal Brock sana. Beni kurtardın.
Şuna bir vurayım. Uy. Aldım. Sen de geber. Sen kankamı mı öldürdün? Bro, kankamı mı öldürdün sen? Let's do this. Ve kırk tane de şeyi alalım. Ee, X P'mizi alalım. Şu an tam El Primo. Yükseltelim mi arkadaşlar? Ee, menzili uzun mu? Ha ha. Uzundur aynen.
Apply cold water to that burn.
Ateş başlatıcı.
Get it checked.
Ben efsane ay gizemliden bunu çıkarttım arkadaşlar. Ee, hangisini yükseltsem ya? Aslında sekizlerden yükseltebilirim. Mesela sekiz bit. Aşamalı falan oynayabiliriz ama aşamalı da sevmediğim için. Neyse arkadaşlar, sıradaki oyuna geçeyim. Bu da bu ses de çok kısa oldu. Arkadaşlar Stumble Guys. Bir kere çekmiştim. Bu da ikinci olsun. Çok kısa çekmiştim o videomu. Varlıkları indir. Tamam, güncellensin. Arkadaşlar bu uzun sürüyor. Ben de o sırada konuşmamı yapayım. Arkadaşlar e, Minecraft videosunda e, en son şey yazmışım ki ben. E, başlığa yazmışım ki başka bölüm yapacağız. Evet. Başka bölüm yapacağız. Ama şöyle Minecraft'ı ne zaman çekeceğimi bilmiyorum. Siz yazarsınız artık. Bir dahaki videomda mı yaparım yoksa on video sonra mı yapayım, beş video mu, bir video sonra mı yapayım? Onlara lütfen yorumlara yazın. Ve arkadaşlar e, Onur'la Onur demişti ki ben hep sizle ben hep Onur Umut'la video çekeceğim demişti. Onur. E, ve Onur e, yani Onur'la çok video çekemedim arkadaşlar. Ama bu akşam Onur müsaitse bir tane Doors videosu gelecek. Haydi gidelim. Ama oynamayacağım ben. Ücretsiz şanslı çarkımız vardı. Süper şanslı çark. Lütfen mitik, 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 mitik. Allah'ım bu ne ya? Of.
Ee, baba baba. Böyle bir karakter var. Destansıymış. Neyse. Bakın arkadaşlar. Bu daha güzel. Ve oynuyoruz. İlk karakterimle oynuyorum arkadaşlar. Benim ne güzel karakterim vardı, uzaylı. Ama ben onunla oynamadım. Çünkü e, güncelleme geldiği için oyunda taktığım şeyleri tekrar takmam zorundayım. Ama ben unuttum tabii ki. Bitişe yarış biliyoruz aga. Bir go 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 go. Go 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 go. Go go. Hayır, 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 hayır. Ya bak. Sinir oluyorum ha. Şimdi bittiniz oğlum siz. Bas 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 bas. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Abi ya. Bir dakika. Hayır. Hi, merhaba. Heh, bu sefer yaptım. Uy, oradan sıyrıldım arkadaşlar. Hayır. Ya aga orada ölmem çok saçmaydı. Hadi. Bum. Oo maşallah kaç kişi kazanıyorsunuz ya. Hadi. on birinci olarak oyunu bitirdim. Buna kazandı. Ve bir kişiden sonra ve bitti oyun. bir, iki, üç oyun bitti. bir, iki, üç bitti. Nasıl tahmin ettim ama. Allah. Neredeyse. Ee, neyse. Aa, benim sevdiğim bu arada. Böyle kaydığımız için bence güzel. Ve sekiz kişinin kazanması lazımmış. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Tamam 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 tamam. Hadi hadi. Hadi.
Wiu. Hadi size bay bay. Ben buradan kaya kaya gidiyorum. Uhu. Allah. Allah. Deli Genç Osman. Hadi bum. Bum. Uy. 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 Arkadaşlar çok güzeldi. Şöyle kayalım. Hayır ya, olmadı. Uhu, geçtim. Ha ha ha. Aga. Bu biraz şanssız gibi. Çünkü önünde tam bir kişi var. Yok artık üç. Artık dört. Artık beş olacak. Ve geberdi bu oyuncu. Ve son bir kişinin daha, son bir kişi kazanması lazım. Ben birinciyim şu an. En arkadaki sırada yo üçüncüymüşüm. Animasyonum değişikti, ondan anladım. En arkada üçüncüyüm. Aslında e, benim sevmediğim bu harita ama şöyle e, onlara göre zor. Bana da zor ama bana göre çok değil. Hadi. Hadi. Oy, hayır ya. Hadi bye. Hayır. Arkadaşlar bu arada Boralo'yu izlemeniz lazım. Çok iyi videoları atıyor. Hatta onda Stumble Guys videoları daha çok var. Ve ee, hedefi e, dört yüz bin abone olmak arkadaşlar. Boralo'nun ikinci kanalı da var. E, Boralo iki arkadaşlar kanalın ismi. Orada da çok iyi videoları var. Hatta ee, güzel çok iyi videoları var Boralo'nun. Her attığı videoda on yedi on beşte arkadaşlar. Em, efsanevi bu yok. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Ama ilk önce şunu değiştirelim. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve görüşürüz ve bay.